Leon ver demiş. Ne olur demiş. Leon ver. Ne olur. Ne olur demiş ve kimse kulübe gelmemiş arkadaşlar. Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar sizlerle değişik bir videoyla karşınızdayım. Bu aralar fark ettiğiniz üzere sürekli bir değişik bir videoyla karşınızdayım. Yani ne yapıyorum ben de anlamadım. Aklıma enteresan enteresan fikirler geliyor. Vallahi gelen bütün fikirleri yapsaydım şu an kanal kapanmıştı. Ama olsun. Bugün enteresan kulüplere gireceğiz. Baya değişik kulüpler var biliyorsunuz oyunda. Sayısız kulüp var ve bazı kulüplere girmemeniz gerekiyor. Bazılarına girseniz de fark etmez. Bazıları affetmez, ne bileyim işte. Daha önceden böyle farklı kulüpleri incelediğim video yapmıştım. 1.200.000 izlenmiş ve bayağı bir like aldı. Kaç like aldığını hatırlamıyorum, ekrana koyarım. Bakmadım yani, üşendim. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız sizden 50.000 like bekliyorum. 50.000 like atarsanız devamı gelir. İlk önce size daha önceden gösterdiğim bir kulübü göstereceğim. Hani şu videoda göstermiştim ya, bu kulübe sakın girmeyin diye başlık atmıştım. İzleyenler zaten bilir. Bunu bir daha göstereceğim ama bunu neden bir daha gösteriyorsun? Çünkü bazı şeyler değişmiş. Ve bazı şeyler değişince ben de bunu göstereyim dedim. Çünkü enteresan. Göreceksiniz. Kulüp arama yerince böyle bir şey yazınca 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye bir kulüp çıkıyor ve 20 kişi var bu kulüpte.
Çıktı lan. Evet. Kulübe girdik. Tamam.
Gördüğünüz gibi herkesin adı SKT001. Görmeyenler için bir daha söyleyeyim, ben göstereyim şöyle bir. Sonra arkadaşlar adam 500 kupa ve 44 karakteri var.
Nasıl yapmış o zaman? 44 tane karakterin 44'ünü de almış.
Ve hepsi max. Her şeyi maxlamış. Böyle bir enteresanlık vardı ve 44 karakteri vardı gördüğünüz gibi. Şimdi sizlerle birlikte bakalım bu 44 karakteri olan adama ne olmuş, adamlara ne olmuş, onlara bakalım. İlk önce bulunduğum kulüpten ayrılıyorum. Afef Goodman'deydim. Yani gayet iyi bir kulüp ama geri döneceğim buraya. Kupa kasarken bu kulüpte olmam lazım. Sonra kendi kulübüme geçerim. Bu arada onu da söyleyeyim. Çıkıyorum kulüpten ve kulüp arama kısmına geliyoruz. Hızlı bir şekilde kodu yazdım. Ara diyorum ve birazdan çıkacak. Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 diye kulüp çıktı. Ve herkes SKT001, SKT003 hala aynı kulüp. Fakat bakalım 44 karakter hala 44 karakter olarak kalmış mı? Hayır, kalmamış. 46 karakter olmuş. Yani bu adamlara otomatik yeni karakter geldiğinde fulleniyor. Yani çok enteresan. Biliyorsunuz ki zaten MZ 8000 kupada alınıyor. Stu 10.000 kupada alınıyor. Bu adamlara direkt hala ekleniyor. 46 karakter var. Daha önceden de söylemiştim. Bu oyunda yeni karakter geldiğinde bu adamlar otomatik karakteri maxlanıyor. Hem de kupaları 0 dahi olursa olsun 0 kupadaki adamın bile 46 karakteri Full. Bravo, hala devam ediyorlar. Güzel, bunu da göstereyim dedim, bilmeyenler de vardır. Bu kulübün enteresanlığına verdiğim puan 10 üzerinden 9. 10 üzerinden 10'luklar da var tabii ki. Sizin de bildiğiniz kulüpler varsa mutlaka yorumlara yazın, onlara da bakacağım. Ve biraz da eğlenceli kısmına geçelim artık. Biliyor musunuz bilmiyorum, oyunda bayağı bir YBJ kulübü var ve bu arada arkadaşlar 2 milyon abone olmamıza son 15.000 abone kaldı. Bu ay fark ettiğiniz üzere pek abone istemedim sizden. Çünkü hızlı 2 milyon abone olmak istemedim. Şarkıyı yetiştireceğimden dolayı diss şarkısı yapıyorum. Fakat hasta olduğumdan dolayı zaten 8 gündür şarkı için hiçbir şey yapamadım. Çünkü sesim kötü zaten, söyleyemiyorum. Ama siz yine de abone olun. 2 milyondan biraz sonra gelir şarkı, onu da söyleyeyim. Sesim iyi gibi oldu artık. Yakında şarkı gelir. Hiçbiri benim kulübüm değil. Onlara şimdi ben bir gireceğim. Ne olacak gerçekten merak ediyorum. Baktığınızda bir sürü YBJ kulübü var. Bu ne ya? Kaç tane var? Vallahi 64 tane YBJ kulübü varmış ve çoğu... Aa bak, burada 99 kişilik var. Kulüp tanımı yok. Oo, kulüpte de YBJ'ler var ha. Kol gözü bak, YBJ, YBJ, bayağı bir YBJ var. <laughs> Nasıl bu kadar çok YBJ var anlamadım. Burada da yine YBJ'ler var. Bir kulüp vardı, hepsi YBJ'ydi. Onu merak ediyorum. Hangisi? Aa bu. Bu değil galiba. YBJ, YBJ, yine YBJ, YBJ, YBJ. Oğlum kaç tane YBJ isimli oyuncu var ya. Şimdi bu olayımız herkesin YBJ diye kulüp açması değil. Bu kulüplere girersen baksanıza, YBJ diye kulüp açmış adamın adı YBJ ve kulüpte birinci sırada. Bunlara insanlar inanıp da benim kulübüm olduğunu zannedip giriyorlar. Bunlar benim kulübüm değil öncelikle, onu söyleyeyim. <laughs> Yani açıkçası belli oluyordur da. Kankalar ben YBJ. Kulübün açıklamasına bak. Katılabiliyor muyum? Katılamıyorum. Dolu çünkü. Keşke girebilseydim. Şöyle tam dolu olmayanlara bir girelim. Bakalım nasıl bir tepki verecekler. Görelim. 98 kişilik bir kulübe girdim. Gördüğünüz gibi 99 ve birinci sıradayım. 41.679 kupamla. Ama kulüptekiler aktif değil galiba. O yüzden ben bu kulüpten ayrılıyorum. Daha aktif bir kulübe girdim YBJ adında ve tam 100. kişi oldum. Bak şu an Enes diye birisi var menüde. Bakalım ne tepki verecekler. Diğer hiç kimse aktif değil. Selam. Evet. Herkesin unuttuğu bir kulüp olmuş burası. Herkes oyunu bırakmış galiba. Kimse bana yanıt vermiyor. Üzücü. Üzücü. Kırıldım. Alındım. Gücendim. Çıkıyorum abi ya. Kimse beni sallamadı. İlla bir tane aktif kulüp bulacağız ama değil mi? İnşallah buluruz. Şöyle aktif bir kulüp olduğunu düşündüğüm bir kulübe girdim. Evet, savaşıyorlar. Oo. Diğerleri de zaten yıllar yıllar önce çıkmışlar. Bu ne ya? Bunları niye hala kulüpte tutuyorsunuz? Aga bu kulüpte şey ki, iki kişi oynuyor da ne olacak ki? Onlar üye zaten. Kulübü kuran başkanları yok. Evet. Ölü kulüplerden bir uzaklaşalım artık, yeter. Sahte kulüplere girdik ama pek bir sonuç alamadık. Çünkü hepsi ölmüş. Ölmüş. Bir daha girmeyeceğim ya. Bu ne ya? Dedim ki benim adıma açılmış kulüplere girerim falan filan. Biraz troll yaparız dedim ama yapamadık çünkü herkes gitmiş. Bir de oyunun en yalnız kulüpleri var. Çok yalnız bu kulüpler. Bu kulüplere mutlaka girmemiz gerekiyor. Herkes girsin. <laughs> Arama yerine bu Kulübe gir yazıyorsunuz ve gerçekten acınası bir sonuçla karşılaşıyoruz. Bu kulübe girin yazdık ve ara dedik. Gördüğünüz gibi burada Brawl Stars'ın acı gerçeği var. Bunu hiç kimse bilmiyor. Şu an sadece bir kişi biliyor. Bu kulübe gir. Halis Efe, başkan, aga be. Giden gitmiştir. Gittiği gün bitmiştir. Ve dost bildiğin dostun bir gün arkandan vuracaktır. Halis Efe. Saygıyla anıyoruz arkadaşlar Halis Efe'yi. Ona buradan saygılar. Katılalım madem öyle. Oha, giren olmuş lan. 275 gün önce birisi girmiş. Kanki hesabıma girdim. Kanki gel demiş. Ayrılmış be. Oha, daha önceden YBJ diye birisi katılmış, ayrılmış. Bu kim? Ha, bir an ben zannettim ha. Oha, ben girdim diye kulüp dolmaya başladı. Çık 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 aga çık. Bu kulübe katıl. Burada pek bir şey yok. Ama yine de bir katılalım. Katıl demiş. Buradaki de en son 104 gün önce girmiş, ayrılmış. Bana daha eski bir kulüp lazım. Bana daha eski bir kulüp lazım. Adamsan gir kulüpleri var tabii ki de. Bir adamsan gir diye bir kulüp var ve kimse gelmemiş. Leon ver demiş. Ne olur demiş. Leon ver. Ne olur. Ne olur demiş. Ve kimse kulübe gelmemiş arkadaşlar. Katılıyorum. Bugün çok fazla kulübe katıldım. Aga be! Katılamıyorum. Hayır. Evet, bugünlük kotamız bu kadarmış arkadaşlar. Daha bir sürü kulüp inceleyecektim ama bugünlük kotam buymuş. Benim daha bildiğim bir sürü böyle enteresan kulüp var. Eğer ki çok iyi bir like gelirse bugün, yarın belki de onun videosunu çekerim. Böyle bir 60 bin like gelirse yarın çekerim. Evet. Kendinize iyi bakın. Şu videomu izlemediyseniz gidin izleyin. Bunu da izlemediyseniz mutlaka gidip izleyin. Eğer ki dediğim gibi 50 bin like gelirse devam edecek. 60 bin like gelirse bugün, yarın yenisi gelebilir. O da bende kalsın. Hadi bay bay.